Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Melis ablamla ikimiz yapıyoruz ve yanımızda Dokar var. Bizim kafalarımızı aynen böyle suya batıracak. O zaman evet, tarafsız olacağız ve sorularımıza geçelim hadi.
Tarafsız olacağım.
Evet arkadaşlar, yine ben sorularımı soracağım. Doruk kafayı bastıracak.
Tamam.
Lütfen kafayı bastırırken direnmeyelim. Yine bir su faciası yaşamak istemiyoruz.
Azıcık şöyle açılsanıza.
Evet. Şimdi ben sorularıma başlıyorum. Umarım bu artık son videomuz olur. Sırılsıklam olduk. Birinci soruda başlıyorum. Kim daha komik?
Benim.
Hayır, ablamın evdeki esprilerine hiçbir şey değişmem. Laf sokuşlarıyla beraber.
Yeni komik diyorum, yeni sorumuz.
Teşekkür ederim.
Kim daha duygusal?
İkisinde de yok.
<laughs>
Kim daha çok konuşur?
Patatesci patatesci geldi. Patatesci.
Ya.
Ay ablam biliyor. Dur. Evde öyle bir konuşuyor ki patatesci patatesci böyle.
Biraz hızlı konuşuyor olabilirim.
Evet. Ve çok konuşuyor.
Kim daha çok güler?
Direkt.
Hiç beklemiyordu sanki.
Bunda bile güldü.
Sen de mi?
Hayır değil.
Kim daha çok uyur?
Biliyoruz.
Gel. Gel.
<laughs> Biliyoruz dedim bile arkadaşlar, yani o derece.
Uykucu olmak benim suçum değil.
Kim daha çok mızıkçı?
Bu. Bu kadar basit.
Ah!
Ay gözlerim acıdı.
Peki yeni sorumuz. Kim daha çok gıdıklanır?
Şaşırdım.
Neden?
Bence ben daha hızlı.
Baldırını.
Elime böyle yapınca gıdıklanıyor.
Aynen.
Peki kim daha çok abur cubur yer?
Ben
<laughs>
Bence şu ana kadar tarafsızım.
Kim daha çok müzik dinler?
Biliyoruz.
Melis direnme Melis, hiç girmiyor.
Evet, direnme, bir kere daha batıracağım seni.
Burnunun ucu giriyor Melis.
Direnmeseydin. Evet.
Peki kim daha dağınık?
Direkt direkt gir. Aa, dur dur dur, girme.
Girmeyeyim mi?
Beraber. İkine de çok dağınıksınız.
Ben dağınık. Evet, dağınım.
Kendisi de çok topludur zaten.
Evet.
Şebimde çok dağınım arkadaşlar. <laughs> Aynen öyle.
Kim ailesine daha çok düşkün? Devriliyordu yine.
İkimiz de mi?
EYLEM zorlama bu arada.
Peki kim hayvanları daha çok sever?
Gir. Gir.
Elmayra.
Zorlama.
Arkadaşlar bu güzelce elmayı da dere.
Evet, hayvanları sıkar sıkar sever.
Evet, tavşanım var.
Kocaman köpeklerin burnuna değer. Peki kim daha çok para harcar?
Kopya vermeden.
Bence beraber.
O zaman ikimiz de batır.
Ama sen her gün arkadaşlarına çıktığında para harcıyorsun.
Karar ver. Hain oğlum. Arada sen de benimle gelmiyor musun?
Ayda bir kere.
Bir kere alışveriş merkezinde görmüştüm ben valla.
Hadi devam.
Peki son sorumuz. Kim daha çok şarkı söyler?
Bence bu eşit çünkü beraber söylüyorlar.
O zaman ikisini de batırman lazım.
Uzun.
Yapma.
Nefes alamayacaklar, çabuk çıkar.
Tamam. Video bu kadardı.
Son muydu?
Aa dur.
Evet, bu son sorumuzu.
Son bir yarışmamız vardı. Kim daha uzun suda tutabilecek kendini?
Evet.
Tamam, onu da yapalım da bitsin artık bu su işkencemiz.
Tamam, aynı anda batalım.
1, 2, 3.
2, 3.
Doruk ellerini kaldır sen. Doruk elini kaldır, istedikleri zaman çekebilsinler.
Eylem çıktı. Çıkabilirsin.
Ama hiç hazırlıklı değildim. Arkadaşlar bunu hazırlanalım öyle kalk kalk. Hazırlanalım böyle.
Tamam, ben de yapmak istiyorum.
Hazırlanayım.
Tamam, Melis yapmak istiyor musun hala?
İstiyorum, ben rekor kıracağım şimdi bak.
Tamam.
<laughs>
Evet. Şimdi hazır mısınız?
Burnum yanıyor arkadaşlar.
Bir dakika.
Hazır mısınız?
Doruk müdahale etme sen.
Hayır, hazır değilim.
Evet, hayır, başta batıracağım bakalım.
Hayır.
Hazır değilim.
Bu... Tamam, hazır ol.
Hazırım.
1, 2, 3. Batır.
Ablam biraz az batırıyor. Eylem çıktı.
Tamam.
Evet.
Melis çık sen de. Şimdi Eylem sen in, Doruk'la Melis yapsın.
Anne sonra evet ve ben de kendimi masada hazırlayayım
Sonra ben Eylem'le yapacağım.
Bence ben kazanacağım ama siz bilirsiniz.
arkadaşlar. Woo!
Her türlü.
Dur, önce ben bir kere sokayım.
Evet, şu an
Bir dakika.
Ne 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 ne
hazır mıyız?
Hayır.
ne ne.
Ya ben bir
Hayır.
Dur yapma ablacığım,
hazırlanacağım.
Eylem hayır.
ben yapma.
1, 2, 3. Eylem çek elini.
Ama bastırıyorum. Burnum şeye değiyor. Nefesimi kontrol edemiyorum.
Ablacığım elleme, biz yapalım. Tamam mı? Bir daha.
Doruk ellerini tutuyor.
Sıkıntı yok.
Ben suya batırdım ve çıkardım.
Tamam, biz onu da söyledik, sonra o da eylemedi. Evet, bir daha yapıyoruz. 1, 2, 3.
Doruk sonundan batırdı arkadaşlar. Bu su yutuyor arkadaşlar.
Su yutmadım, burnumdan attı.
Melis çık artık. Sanki biraz şey yapıyorsun Melis ama
Ben...
Ne?
orada
Ne?
Hile.
hile.
Ablam bu kadar yapıyor.
Ne yaptım ki?
Ne bileyim.
Burnum. Bu konuda kimse geçemez.
Sen çok az batırıyorsun. Biz böyle.
Abi burnumla ağzım içeride, daha ne istiyorsunuz siz?
Biz bütün yüzümüzü batırıyoruz.
Bak bir daha.
Kulaklarımız da.
Tamam hadi bir daha yapalım. Dibine kadar batıracağım. Dibim değecek. Hadi bakalım kim yenecek? Ben yeneceğim.
Ben de yapayım mı?
Tamam.
Ben yapayım mı?
Bekle, yaparız.
Yapayım mı?
Hadi.
1, 2, 3.
Tamam. Kaybetti.
Kız öldü galiba.
<laughs>
Şimdi bir kere daha.
Güldürmeseydim rahatlıyordu.
Da yeter da.
Hadi hadi.
Her türlü ben kazanacağım.
Hayır. Dur. 1, 2, 3.
Doruk yap bir hareketini o göbeğini açmışken. Herkes gördü.
Hadi gelin.
3. Hadi.
Dur.
3, 2, 1.
3.
Ne oluyor?
Bu benim gol sevincim.
Ay.
Arkadaş top oynar.
<laughs> Evet. Abim futbolcu.
1, 2, 3.
Dorukhan sana anlatacak arkadaşlar.
Eleme, eleme, eleme. Hayır.
Dorukhan kaydı. <laughs> Vın vın vın. Dedim dans ediyorsun be.
Evet arkadaşlar. Melis kaybettik. Elleme Doruk.
Dur. Rahat durma.
Şimdi ben Eylem'le kapışacağım.
Kaybettik bir
Tamam, hayır.
Abla çık.
Arkadaşlar videomuz sona erdi. Bu oyun sabaha kadar sürer.
Dur dur, Eylem'le yapacağız.
Hayır.
Hoşçakalın.
Hayır, dur dur.
Hayır ya. Hayır.
Videoyu kapama.
Hayır. Hayır, ikimiz yapacağız.
Hadi Eylem. 3, 2, 1.
Kapatamıyoruz videoyu tabii ki. Doruk kulaklarından nefes alıyor.
Arkadaşlar gene yapacağız çünkü ben gülüyordum.
Yine geldik bir videonun sonuna.
Hoşçakalın.
Hayır.
Bizi istiyorsanız abone olup like atın ve böyle videoları. Öldüm.
<laughs>